Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel iki renkli bir örgü modeli yapacağız. Ben iki renk çalışacağım. Tabii ki siz 3 renkte, 4 renkte de uygulayabileceğiniz çok kolay ve ben iki renkli örgüleri iki elimle de örüyorum arkadaşlar. Bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Göstereceğim size. 3 ve katlarından oluşuyor. Yer değiştirmeli bir model. İki sırada bir tekrarlıyoruz. Modelimize arka taraftan başlıyoruz. Ben 17 ilmek attım, başladım arkadaşlar. Başlangıcımı ördüm. Şimdi beraber diğer rengime geçeceğiz. İki elle öreceğim derken bunu kastettim arkadaşlar. İpi bırakmadan birini sağla birini solla öreceğim. Şimdi modelimin ilk sırasındayım. 3 tane düz ters örgümü, pardon, 3 tane ters örgümü ördüm. Şimdi ip benim tarafımda. Diğer rengime geçiyorum. Bunu da 2 kere doluyorum arkadaşlar. 2 kere doladım. 1, 3 ve katları modelimiz. 3 ve katları 2 ve 3. Şimdi tekrar yine öbür rengime geçiyorum. 1, 2 ve 3. 3 ters. Tekrar renkli ipime geçiyorum. 2 kere doluyorum. 1, 2 ve 3. 3 taneyi renkli ipimi 2 kere doluyorum. Diğerlerini ters örgü olarak örüyorum. Tekrar ip hep benim tarafımda. 3 tane ters ilmeğim ve kenar ilmeği. Modelimin arka tarafta ilk sırasını bitirdim. Şimdi ön taraftayım. İlk ilmeklerimi renkli ipimle örüyorum yürütebilmek için.
İlkini renkli ipimle ördüm. Şimdi burada 3 tane düzüm var. 2 ve 3. Bu 3 tanenin dolamıştım. Şöyle uzatıyorum. 2 ve 3. Üçünü geri topluyorum. 3 ilmekten 1, 2 ve 3 ilmek çıkarttım arkadaşlar. 3 ilmek çıkarttım. 1, 2, 3. Tekrar mavi ipime geçiyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane ipimi, ilmeğimi uzattım. Ve geri topladım sol şişime. Yine renkli ipime geçiyorum. 3 ilmekten 1, 2 ve 3 ilmek elde ettim. 3 tane ana rengim. Onlar düz oluyor. Önden düz, arkadan ters oluyor. Ve bir tane kenar ilmeği. Bir modelimizi bitirdik. Şimdi yer değiştireceğiz. İkinci modelimin ilk sırasında ve arkadayım. İlk ilmeğimi başlangıçları renk değiştirdiğim için örüyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi ördüm. Şimdi burada renkli ipime geçiyorum. 1, 2. 2 kere doluyorum. 1, 1, 2 doladım. 3 tane 2 kere doladım. Şimdi ana rengime geçiyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane düz ördüm. Tekrar 1, 2, 3. Şunu şöyle biraz gevşek ayarlıyoruz. 1, Ben böyle çok rahat örüyorum arkadaşlar. İki elimde. İkinci modelimin ilk sırası bitti. Tekrar ön taraftayız. Bir kere daha beraber yapalım arkadaşlar. Şimdi burada ilk 1, 2 ve 3 ilmeği topladım arkadaşlar. 1 doluyorum, arttırmamı yapıyorum. 2 ve bu da 3. 3 tane ilmek elde ettim. Çok kolay, yapılışı çok zevkli ve çok güzel duran bir örgü modeli arkadaşlar. 1, 2 ve 3. 3 tane. Yer değiştirmelerimizi yaptık. Bakın, çok hoş duran, her örgüye de yakışacak, özellikle bebek örgülerinde de çok güzel duracak bir örgü modeli. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Bildirimleri de zil seslerini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.